Mensupları, bugün kamusal görevi kötüye kullanan TRT Genel Müdürü hakkında suç duyurusunda bulunmak üzere adliyeye geldik. TRT Genel Müdürü Zahit Sobacı, göreve başladığı günden bu yana TRT'ye yanlı bir yayın politikası izlemektedir. TRT, devletin ve milletin kuruluşudur. Hepimizin vergileriyle gelir elde etmektedir. Buna karşın çok uzun süredir CHP'yi yok sayan veya kötüleyen yayınlar yapmaktan da geri durmamaktadır. TRT Kanunu, TRT kanallarının yayınlarında tarafsız davranmasını hükmetmiştir. Ne var ki mevcut TRT yönetimi bu yükümlülüğünü yerine getirmemektedir. Özellikle seçim dönemi boyunca TRT, devlet televizyonu olarak değil, AKP'nin propaganda makinesi olarak çalışmıştır. Genel Başkanımızı ve partimizi yok sayan zihniyetin demokrasi tarihimize kara bir leke olarak geçtiğini belirtmek isteriz. Siyasi tarihimiz bu kişileri yargılayacak ve mahkum edecektir. Ancak hesabımızı mahşere kalmasına izin vermeyeceğiz. Bu adaletsizliğin sorumlularını hukuk önünde de hesap vermek zorundadır. TRT, AKP'nin ve Erdoğan'ın seçim kazanması için bir televizyon kanalı ne yapmalıysa onu yapmıştır. Adeta sarayın sözcüsü haline gelmiştir. Bu süreçte 1. CHP Genel Başkanı, MYK üyeleri, parti meclis üyeleri ve milletvekillerini TRT ekranlarında canlı yayında hiçbir programa davet edilmemiştir. O kadar ki Genel Başkanımız TRT'de yalnızca hain darbe girişiminin ardından bir defa programa davet edilmiştir. 2. Genel Başkanımız siyasi konuşmaları TRT'de yayınlanmamakta ya da çok az yayınlanmaktadır. 3. Genel Başkanımız grup toplantıları TRT ekranlarında kesilerek yayınlanmaktadır. Kemal Kılıçdaroğlu'nun Aralık 2022 tarihinde yaptığı 40 dakikalık 56 saniyelik grup konuşması 10 dakika 18 saniyelik kısmının yayınlandığı görülmektedir. 3 Ocak 2023, 28 Mart 2023 tarihleri arasında Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun 9 adet grup toplantısı düzenlediği, bu toplantılardaki konuşmalar sırasıyla 9 dakika 56 saniye, 9 dakika 26 saniye, 10 dakika 10 saniye, 10 dakika 38 saniye, 10 dakika 2 saniye, 11 dakika 14 saniye, 9 dakika 30 saniye, 10 dakika 20 saniye ve 10 dakika 36 saniyelik kısımları canlı yayınlandığı tespit edilmiştir.
Seçim boyunca CHP'nin ve Cumhurbaşkanı adayımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun siyasi reklamları TRT ekranlarında Recep Tayyip Erdoğan'ın çok altında yayınlanmıştır. Bunların da çoğu gündüz kuşağında yayınlanmıştır. 5. TRT ekranlarında CHP ile ilgili yapılan haberlerin çoğu olumsuz şekildedir. Örneklemek gerekirse bu haberlerin bir kısmının başlıkları şu şekildedir. CHP'de hakaret krizi büyüyor. Ekonomi vizyon belgesi eleştirisi, Kılıçdaroğlu'na Gazi Meclis tepkisi gibi başlıklar. Genel Başkanımız konuşmaları ya da hiç yayınlanmamakta da ya da kesilerek yayınlanmaktadır. Örneğin 03.12.2022 tarihli CHP vizyon belgesi açıklaması toplam 4 saat 4 dakika sürmüşken TRT Haber bu yayını yalnızca 6 dakika 18 saniye vermiştir. Yine Genel Başkanımız Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki 2022 bütçe konuşması 1 saat 2 dakika sürmüşken TRT Haber yalnızca 8 dakika 48 saniye canlı yayınlanmıştır. Tüm bu konular nedeniyle halkın haber almasını engelleyen, siyasi haklarımızı kullanmamıza ve duyurmamıza izin vermeyen, görevini kötüye kullanan TRT Genel Müdürlüğü'nü bugün savcılığa şikayet ediyoruz. Adalet arayışımız ve yürüyüşümüz sürecektir. Saygılarımla. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.